Evet, merhaba. Tamam, flashlight aldım, başka hiçbir şey almayacağım. Evet, ee, hoş geldiniz. Türkçe bir video yapıyorum çünkü sıkıldım ve yani yapacak başka işim yok o yüzden. Hadi bakalım. Kapı açılırsa inşallah. Ee, kapı, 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 kapı. Alo. Asansörde kaldım, yardım edin. Ha. O. Ya ama ama abi böyle de olmaz ki ya. Neyse şöyle bir interconnected'a bakalım. İki bel çalalım belki. İki şey zili çalalım. Belki bir şeyler olur. Yalnız interconnected'da neden crucifix yok? Lan ne? Nasıl? Niye? Ne? Ne zaman? Tamam. Neyse. Neden neden çekmece açılmıyor? Allah'ım. Hiçbir şey yapamıyorum. Bu nasıl bir şey? Ah, crucifix geldi bu. Ee, o. Neyse, teşekkürler. <laughs> Ee,